İki muhabbet edelim. Vay, bayağı Samsun'da bayağı motor arttı ya.
Orada. Muhabirler arasında.
Abine çok çok
İşte bir meseleyi çözemediler ama.
%100 elektrik, %100
Olay mı var? Ne var? Sormak lazım.
Yol durumunu
Şehirden
Ya şu bir çevre yolunda bir basasım geldi ya.
Yoluna yarım saatte Tekstilkent kulvarından Masko'ya 35 dakikada ulaşabilirsiniz.
Ya bir müzik dinleyemedik ya lan.
Farklı bakış açısı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz.
Ama kendisini bitirenlerle birlikte büyük bir sorumluluğun altına girdi.
Hocam yarın sınavım var mı? Var var.
Allah bin defa razı olsun.
2 gün sınav var. Cumartesi pazar. Sabah 7 akşam 5.
Hazreti Ayşe annemizden bizlere bunları bu kadar içtenlikle anlattı. Bu ibretlik olayı diyelim ve toparlayalım.
Ne yapacağız Merve? Hafta sonu gitti.
Demek ki insan ne yapacak?
Bluetooth yok mu ya?
Birinci madde, dilini tutacak. İnsan her duyduğunu gerçekmiş gibi anlatmayacak, nakletmeyecek, bir yerlere servis etmeyecek.
Connect Drive, Cartçuk.
Bu geniş kitlenin başta münafıklar olmak üzere bu yalana
Ya ne münafığı ya.
Birleşmiş Milletler'den yapılan açıklamada Gazze şeridindeki gıda güvensizliğinin çocuklarının beslenmesine öncelik veren Filistinli annelerin öğün atlaması ve az besin almasına sebep olduğu belirtildi.
Bluetooth audio Emre Burak.
Birleşmiş Milletler Kadın Birimi'nden yapılan açıklamada İsrail saldırıları sürerken Gazze şeridindeki en az 557 bin Filistinli kadının ciddi gıda güvensizliğiyle karşı karşıya kaldığı belirtildi.
Hemen şuradan.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Milli Meclis'i feshetti. Genel seçimlerin yapılması talimatı yönünde karar aldı.
Ulan ayarlayana kadar.
Kasım'da yapılması planlanan genel seçimler
Şimdi 7'de geliyoruz, araç onaylatıyoruz. Müfettişleri araçlar onaylanıyor derken sınav 8.20'de başlıyor. Ama bizim 7'de 7-7.30 gibi burada olmamız lazım.
Sigarayı bırakın.
Aranın ardından Emniyet Genel
Kalbin
Yaşındaki son 35 derece.
Çok.
Türlü desteği sağladı.
Görüşmedik bir 4-1 kazanan Fransa.
Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde yerinden edilen Filistinlerin çadırlarını bombalaması sonucu 11
Abi niye müzik dinleyemiyoruz ya?
Kamplara gitti.
Büyük Ev Ablukada, Lapan, Stavros Life, Miles Kane.
Adalet aileyi ayakta
Bekliyor.
Aynen Merve.
İstanbul 21.30, Kırklareli 21.31, Kocaeli
Ay kırkların ne oğlum, müzik yok mu ya?
22'de biraz Deep House, Organic House ve Minimal House dinleyebileceğiniz Friday Sessions ve Dalibor Dado Power FM'de olacak.
Epey.
Bestede Münir Nurettin Selçuk, güftede Vecdi Bingöl imzası var.
Kıracağım ya.
Solgun durma, isteklen, sevil.
Bu nedir? Abi adamlar neler yapmış, şuraya bak ya. Şuradan yönetin. Hadi biraz basalım hadi. Ya. Oo! O nasıl bir hızlanmaydı be?
Et qu'à leur horizon rougeoie, l'astre solaire disparaissant, je n'ai plus souvenir de moi.